Sizler de Duy Beni dizisini seviyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarınızla videoya değer katmayı unutmayın. Hemen özet bölüme geçelim. Maskeyi Kanat'ın dolabında bulan Ekim, Selçuk'a Leyla'ya çarpanın Kanat olduğunu söyleyerek ondan yardım isteyecek. Selçuk'un Kanat'ı sorgulaması hem Aziz'i babası Rıza ile karşı karşıya getirir hem de aile içi var olan gerginlik iyice tırmanacaktır. Kanat, Ekim'in gerçeği ortaya çıkarma girişimlerini engellemek için Bekir üzerinden gözdağı vermeyi ihmal etmez. Ayşe için de işler pek iyi gitmemektedir. Ee, babasının verdiği ceza durumu daha da kötüleştirir. Melisa ve Ekim arasında gerginlik gitgide tırmanış yapacak. Kanat'ın bir şekilde Ekim'e yakınlaşması ihtimaline karşı çıkan Melisa, Ekim'i bertaraf etmek adına bin bir çeşit oyun, hile, hurda ve hamleler düşünmektedir. Ekim, diğer taraftan kendisini Kanat ile ilgili itham edecek çok çirkin bir oyun içerisinde bulacak kendini. Okuldakiler bu suçundan ötürü Ekim ile Bekir'e çok ağır bir ceza vermeyi de kararlaştırmıştır. Duy Beni'nin merak edilen bölümü çok yakında T V'lerde olacak yine.